Spiral taktığımız hastalardaki en büyük endişe düzensiz veya fazla kanama veya adet gibi kramplar. Özellikle spiral yerleştirdikten sonraki ilk birkaç ayda hastalarda en sık gördüğümüz kaygı. Spiral kullanıcılarının kendi bildirdiği bir anket çalışması var. Spiral takıldıktan sonraki özellikle ilk üç ayda hormonlu kullananlarda yüzde on beş kanama, bakırlı kullananlarda ise yüzde yetmiş kanama bildirilmiş. Yani bu kramp oranları da yüzde otuzda yüzde altmış gibi. Yani bakırlı spiralden sonra yüzde yetmiş ara kanama görebiliyoruz ilk üç ayda. Takıldıktan sonraki ilk altı ay içinde ama özellikle hormonlu spiral kullanıcıların yüzde altmış ikisinde daha hafif kanama bildiriyor. Bakırlı spiral olanlarda ise, kullanıcılarında ise yüzde seksen biri hafif kanama belirtiyor. Yani bu kanamaların değişmesi, kanama düzeni bozuklukları ve kramplara rağmen hem hormonlu spiral kullanıcılarının hem bakırlı spiral kullanıcılarının çok memnun olduklarını biliyoruz. Yapılan çalışmada şu gösterilmiş: hormonlu spiral kullananların yüzde doksan dördü, bakırlı spiral kullananların da yüzde doksan üçü memnun veya çok memnun olduklarını bildirmişler. O yüzden spiral takılmadan önce mutlaka hastalarımızı bilgilendiriyoruz bu konular hakkında. Burada danışmanlık, hastamıza verdiğimiz danışmanlık, bu riskleri anlatmak ve onların da bu beklentilere hakim olması çok önemli.